Yeah, perfect. More than perfect. Yes. Ben Profesör Ahmet Çoker, bu dönemin divan başkanıyım. Çok sıkıntılı ve zor bir sezondan geçtikten sonra, daha bitmedi ama bitiyormuş gibi hissettik en azından. Ee, hiç olmazsa biraz da birlikteliğimizi hissedecek bir ortam olsun istedik. O yüzden bu akşam bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için herkese teşekkür ederiz. Yapılan bu dönemki fedakarlığı gerek özellikle başta e, futbolcu kardeşlerimiz olmak üzere teknik kadro, sağlık ekibi, çay yapan insan, gelen, giden her kim varsa bunların herhangi bir karşılığının olmadığını düşünüyorum şahsen. Bu bir ne parayla ödenir, ne plaketle, ne taltif etmekle hiçbir şeyle ödenecek gibi değil. O yüzden sadece işte bizi bir arada tutan bir takım manevi değerler var. Bu değerlere sahip çıkarak devam etmek gibi. Bizim de evimizin iyi olacağı günler gelecek ve bunun meyvelerinin kısa zamanda sonuç vereceğini, genel kurula girildikten sonra ve genel kurul sürecinde herkesin burada oturanlar başta olmak üzere mutlu olacağını söylemekle yetineyim ama iyi olacak. Bunu söyleyebilirim. Bu iyiliğin ne kadar genişletilmiş olduğunu hepimiz hep birlikte göreceğiz inşallah.
Öncelikle bu anlamlı geceyi imkanını bize sunan sevgili Divan Kurulu Başkanımıza, Divan Kurulu üyelerimize çok teşekkür ederim. Zaten sezon başından beri gerek Divan Kurulu üyesi büyüklerimiz, gerekse e, oyuncularımız yapılan fedakarlığın ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu iyi biliyor. Biz zaten kendi aramızda hep bunu konuşarak sizlere ifade ettiğimiz şeyler, Altay Spor Kulübü gerçekten e, büyük bir kulüp. Bu kulüp cefa çekeni, emek vereni hiçbir zaman unutmaz. Hak ettiği değeri fazlasıyla verir. Bu anlamda bu sene bizlerle beraber her türlü cefaya katlanan tüm takım sporcularımıza, teknik heyetimize ve personelimize buradan tek tek hepsine çok teşekkür ederim. Az önce Divan Başkanım Ahmet Hocam bahsettiği üzere kulübün gerçekten önümüzdeki yıllarda çok daha vizyoner bir kimliğe bürünmesinin önünü sizler açtınız. Bu anlamda hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra Altay Spor Kulübü Altaylıların elinde hem kurumsal kimliğe hem de vizyoner bir yapıya kavuşarak burada cefasını çekmiş her insanın sonraki süreçlerde sefasını sürmesine vesile olacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle iyi akşamlar. Böyle güzel bir gecede Divan Başkanımız, üyelerimiz sağ olsunlar. Bizi onurlandırmak adına güzel bir gece düzenledi. Yani burada hep birlikte olmak gerçekten bizim adımıza da çok sevindirici.
Çünkü biz aile olarak yani bu büyük Altay camiasını bu şekilde görmek, daha fazla büyüyerek görmek futbolcu anlamında da baktığınız zaman bizim için de çok önemli. Bu birlikteliği yaşamak çok önemli. Çünkü gerçekten biz kendi içimizde çok iyi bir aileyiz. Yani sezon başı bir başkanımız da hatırlar, çok telefon trafiği de yaptık. Yani inanın ben benim burada totalde sekizinci senem. Bu sekiz senesi, iki senesi daha önceydi. Üst üste altıncı yılımı bitiriyorum. Daha önceki yaşanan sıkıntıları da çok iyi bildiğim için eee, bu sene gerçekten fedakarlık zamanıydı. Hep birlikte fedakarlık yapmamız gerekiyordu. Gerçekten çok iyi aile olduk. Futbolcu arkadaşlarımız sağ olsunlar bizi üzmediler. Burada Özgür, Ceyhun, Zeki, işte Deniz Kadah, Tolga'sı, Marco, yani herkesle iletişim halindeydik. Çünkü bir emek vardı. Süper Lig'e çıktık, geri düştük ama e, bu seneyi kaybettiğimiz zaman birçok şeyin kaybolacağı düşüncesi oluştu bizim kendi şeyimizde konuşurken de. Burada baktığımız zaman altyapıdan gelen genç arkadaşlarımız gerçekten onların önünü açmak için de büyük bir fırsattı. Yani başkanımız da bunları değerlendirdik. Yani tabii divan olarak çok fazla görüşemesek de yani biz daha öncesinde bunları gerçekten oturduk, konuştuk. İşte Tuna hocamız, sportif direktörümüzdü, şimdi hocamız. Yani bu organizasyonda emeği geçen herkes gerçekten çok büyük alkış hak ediyor. Çünkü biz gerçekten büyük aile olduk. Yani burada da önemli olan şu, bunun devamlılığını bizlere anlatmanız, burada o özgüveni vermeniz bizim için de çok önemli. Çünkü Büyük Altay camiası her zaman o büyüklüğüyle ve bulunduğu yer, şu anda hak ettiğimiz yer burası değil ama inşallah en kısa sürede oraya da çıkacağız. Oranın da farklı şey olacak. Burada birçok genç arkadaşımız var. Onlar için de büyük fırsat olacak. Gerçekten baktığımız zaman yani bu camiayı ayakta tutmamız lazım. Biz sahada gerekeni yaptık bu sene. Şu an herkesin vicdanen rahat bir maçımız kaldı. Burada Marco'yu da gol kralı yapmak için bu maç da bizim için çok önemli. Onun bilincinde zaten. İnşallah bunu da başaracağız. Ee, daha çok zaman geçireceğiz. Büyük Altay camiası her zaman ayakta kalacak diye inanıyorum.